Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Volkan Manav ben. Bugün Turkcell İletişim Merkezi Çanakkale Biga'dayız. Serkan Alşan kardeşimiz burada. Gel Serkan, gel gel. Evet, buranın sahibi.
Merhaba.
Şimdi oh, düştü kutumuz.
Bir şey olmaz.
Şunu gördüm ve sana gelmek istedim Serkan. Nedir abi bu? Yani ayda 60 liraya PlayStation 4 veriyorum diyorsunuz.
PlayStation 4'te aslında şöyle bir şey.
Ya PlayStation 4'ün zaten şu anki fiyatı ne kadar?
Nakit fiyatı zaten şu anda 1300 lira.
1300 lira.
1300 lira nakit fiyatı var. Zaten ürün Türkiye garantisi, son Türkiye Euro yani hatta Euro tabii Euro garantisinde Türkiye cihazımız.
Garantili. Evet.
Cihazımızın en büyük avantajı zaten PlayStation 4 zaten çok yoğun satılan güzel bir ürünümüz. Ama ve lakin şimdiye kadar sadece nakit satışları vardı büyük zincir marketlerde.
Hı-hı.
Şimdi şu anda Turkcell de o işe girdi. Bundan sonra hat üzerinden taksitle de müşteri Turkcell kullanıcılarına özel, Turkcell hat kullanan müşterilerimize de özel. İster 12 ay, ister 36 ay, isterse de 24 ay şeklinde 3 seçenekte de cihaz verebiliyoruz.
Şimdi bu 60 lira 12 ay mı?
60 lira 24 ay taksit. Hatta 59 lira da biz hani tam hani günlük 2 liraya tekabül etsin diye böyle biraz daha hani kafaları karıştırmamak adına direkt 60 lira yazdık ama normalde 59 lira taksitle faturaya 59 lira yansıyor.
24 ay taksitle. Hı, evet. Evet. Ya ama 59 lira yani şu anda. Faturaya 59 lira yansıyor.
Toplamda 24 500 GB 500 GB kendi aile hafızası var.
Bu 500 GB değil mi? 500 GB. 500 GB.
İçinden yine bir tane kolu çıkıyor.
Hı hı.
Yine isterseniz oyunlar içine yani demo oyunları var tabii ki içinde yine internetten indirebiliyorsunuz ama normal hani içine oyun çıkan bir normal sıfır kutu içerisinde aynı kutu içerisinde geliyor.
Evet. Sıfır kutu geliyor.
Yarın öbür gün aksesuar seçeneğine de gireceğiz tabii bununla alakalı.
Peki bir şey soracağım sana. 59 çarpı 24 ne yapıyor?
1414 liraya geliyor abi.
1414 lira geliyor.
1414 liraya geliyor.
Yani bu
12 aylık seçenekte hatta nakit fiyatının bile altına geliyor. Nakit fiyatı.
yani 12 aylık seçenekte ne kadar ödeyeceğim?
Aylık 108 lira faturamıza yansıyacak.
108 lira.
108 TL faturamıza yansıyacak.
Hı hı.
Artı olarak da toplamda da 1296 lira para ödemiş olacağız. Yani nakit fiyatının bile altına geliyor.
Ben paket yaptıracaktım.
4 lira da olsa.
1296 lira arkadaşlar. Yani normalde PlayStation 4 500 GB almaya kalkarsanız 1300 lira
Kartları Neydi numaranız?
Doğru doğru.
seviyelerinde bir fiyatı var. Yani
Ortalaması öyle 1300-1400 ilk başta geçiyor.
0536 358 83 00.
ya bu aslında şey var. Yani GSM operatörlerinden telefon alınmaz.
83 00. Evet.
GSM operatörlerinden efendim söyleyeyim bir şey alınmaz gibi bir mantığında sonuna erdiğini görüyoruz.
Artık teknoloji artık yeni şeye geçiyoruz artık.
Değil mi?
Yani bundan sonra artık <clears throat> sadece işimiz bizim cep telefonu haricinde yeni nesil teknolojiler diye geçer teknolojilerimiz bunlar bizim.
Ne kadar internet kullanıyorsunuz? 4 GB'lık bir paket vardı orada bende.
Bununla beraber Samsung'un ya da Apple'ın kendi saatleri var. Yine onları da hat üzerinden taksitle verebiliyoruz
Evet.
Pardon, 29 lira.
müşterilerimizin ihtiyacına göre. Apple'ın watch'ları var, Apple'ın kendi iPad'leri var. Yani normal tablet grubuna girmiştik.
Hı hı.
Tablet grubunu zaten yıllardır yapıyorduk. Şimdi artı olarak da Turkcell'le beraber yeni teknoloji ürünleri satıyoruz.
Evet.
Parotlar başladı şimdi artık yavaş yavaş devreye girecek artık normal.
Parot dediğin.
Uzaktan yani cep telefonuyla helikopter bir nevi.
Ha şu oyun helikopter, evet.
Tabii helikopter.
Drone gibi şeyler var.
Drone.
Ha, evet.
Parot diye geçiyor onlar. Onlar da kamera olmadığı için parot diye geçiyor.
Evet.
Onlar şimdi yarın öbür gün artık şeyler de girecek. Drone gibi kameraları da devreye girmek üzere.
Kolay gelsin.
Artık yeni teknoloji ürünleriyle müşterilerimize ihtiyaçlarını biraz daha fazla mağazalarımızda bulundurmak, hem müşterimizi başka bir yerlere göndermek yerine bütün her şeyi elimizde bulundurmak istiyoruz aslında biraz daha.
Ama bu kampanya yani bilmiyorum hani takip eden arkadaşlarımız mutlaka vardır ama ben gerçekten de bunun oldukça başarılı bir kampanya olduğunu görüyorum.
Yani ben Turkcell'de bugüne kadar bundan daha başarılı bir kampanya görmedim Serkan.
Valla biz de aynı şeyleri söyledik. Turkcell'de de bunu ilettik. Turkcell ama bunu zaten çok uzun zamandan beri istiyormuş.
Hı hı.
Ancak şimdiye nasip oldu yani. Şimdiye nasip oldu olan bir uygulama bu. Hatta biz mesela bu kadar beklemiyorduk açık konuşmak gerekirse satışını ama bir ayda yani bizim gibi yani biz tek şubeli bir mağazayız. Bir ufak bir yerde bile biz bir ay içerisinde yaklaşık 30-35 tane cihaz sattık.
Çok güzel.
Hani böyle bir beklenti içerisinde değildik. Aylık 3 tane 5 tane falan satılır bu bölge diye tahmin yürütüyorduk ama beklentimizin çok daha üzerine çıkan, tabii beklentinin 10 katına çıkmış bir ürün ve şu anda zaten KVK stoklarında ürün de yok.
Evet. 10 katına, beklentinin 10 katına çıkmış bir durum var yani. Evet.
Yani hani bir süre geldi ve bitirdik.
Şu an evet.
Şu anda stoklarla bitti ama muhtemelen yakın zamanda tekrar girmesini bekliyoruz.
Ya o zaman arkadaşlar alacaksanız PlayStation Turkcell'den mutlaka biraz acele edin. Senin elinde şu an kaç tane var?
Benim elimde bir tane kaldı artık.
Bir tane. <laughs> Bir tane almak isteyen varsa video yayınlandığında şey yaparlarsa, yani iletişime geçerlerse onlara da verebiliriz.
<laughs> Aynen öyle. Yani o da çok kısa bir süre.
Peki bir şey soracağım. Şimdi mesela ben Turkcell abonesi değilim.
Tamam.
Ben buraya geldim. Turkcell'e geçiş yaptım. Bunu alabiliyor muyum?
Alabiliyorsun ama tabii ki burada şöyle bir devreye giriyor. Sonuçta bir ürün verdiğimiz için finansman kredisi kullandırıyoruz burada.
Hı hı.
Turkcell finansman kredisi kullandırdığımız için de bir banka sorgusu yapıyoruz. Yani KKB skorunuzu çekiyoruz.
Anladım.
Hattınızı Turkcell'e taşıyoruz ya da yeni bir hat veriyoruz. Kredi kayıt bürosundan skorunuzu çekiyoruz. Oradan skorunuz olumlu gelirse de cihazınızı isterseniz 12 ay, isterseniz 24 ay, isterseniz 36 ay şeklinde de yine hattınıza yansıtabiliyoruz.
Evet. Evet.
Öyle bir sıkıntımız yok.
Ya bu mesela normalde böyle bir şey yok şu anda. Diğer operatörlere baktığım zaman diğer operatörlerde herhalde biraz 6 ay falan kullanım süresi diye bir şey var diye biliyorum ama ya da hemen puan çıkmıyor mesela.
Var. Şimdi diğer operatörlerde var o tarz şeyler ama zaten şimdi bu işin, bu sektörün de amiral gemisi zaten Turkcell. Bununla alakalı bir şey söylememize gerek yok yani.
Evet. Evet.
Turkcell bu konuyu zaten bizden çok çok öncesinden düşünüyor, sisteme koyuyor.
Aynı şey telefon için de geçerli mi Serkan? Yani ben mesela Turkcell abonesi değilim. Ben Turkcell'e geldim. Dedim ki ya ben arkadaş Turkcell'e geçeceğim. Turkcell'e geçiş yaptım. Aynı KKB'yi yapıp yani bana telefonla verebiliyor musun?
Hem KKB yapabiliyorum. Bir de mesela kredi kayıt bürosunda puan bazen kredi kayıt bürosu vermeyebiliyor. Yine Finans Bank üzerinden de seçeneğimiz var bizim. Hani iki tane seçeneğimiz var.
Hı hı.
Bazen birinin onay vermediğine başka bir banka onay verebiliyor.
Onay verebiliyor.
Her iki bankada sorgulamasını yapıyoruz. Genelde müşterilerimizin %60'ına çıkıyor zaten.
Okey.
Onayını alıyoruz. Müşterimizin numarasını taşıyoruz ya da yeni bir hat vererek de anında mağazadan çıkarken hani hem hattı hem telefonla beraber gönderebiliyoruz müşterimize.
Çok teşekkürler verdiğin bilgiler için Serkan.
Ben teşekkür ederim.
Arkadaşlar herkese dediğim gibi çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Mutlaka abone olun kanala, beğenin videoyu. Turkcell'de gerçekten çok güzel kampanyalar var. Değerlendirmek isterseniz mutlaka bir Turkcell mağazasına gidin. Şimdi hoşça kalın, görüşürüz, bay bay.